Herkese merhaba. Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Ömer, Can ve Eren'le beraberiz.
Merhabalar.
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 Bugün Fenerbahçe-Beşiktaş derbisinin maç önü analizini yapacağız. Konuk olarak da Eren, dostumuz Eren'i konuk ediyoruz. Bilenler Podcast'ten Eren'le bir Caner Gökhan transferi üzerine bir podcast çekmiştik zamanında. Ezel özel konseptimiz vardı o podcast'imizde. Spotify'dan dinleyebilirsiniz. Evet, ilk soruyla direkt başlayalım. Eren, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Beşiktaş son haftalarda nasıldı? Nasıl bir oyun planıyla oynuyor? Nasıl bir değişim oldu? Performansı nasıl? Son hafta Başakşehir'i yendi. Belli oyuncuların yükselen bir performansı görünüyor. Sen Beşiktaş'ı bize biraz anlatabilir misin?
Ya şöyle, son 2 haftaya kadar aslında bayağı bir kötü gidişat vardı. Yani hani büyük bir adanmışlık olsa bile işte Sergen Yalçın'a karşı bir şey olmaya başladı. Yani bir muhalif bir kesim oluşmaya başlamıştı. Ama özellikle bu Ghezzal'ın takıma oturması, işte Larin gol atmaya başlaması, Aboubakar'ın işte biraz daha kendine gelmeye başlamasıyla takım biraz daha oturdu. Yani son 2 haftadır da 3 puan alıyor takım, hatta 3 haftadır. Yani bir iyiye gidiş var diyebiliriz. Özellikle geçen hafta Başakşehir maçında ilk yarı büyük bir dominasyon vardı ki takımın neredeyse yarısı Covid'den dolayı yoktu. Yani Başakşehir maçı bir hedef maç olarak düşünülünce Fener maçı için iyi bir referans olabilir diye düşünüyorum. O bakımdan bir iyiye gidiş var diyebilirim.
Ki Beşiktaş'ın ikinci yarıda düşen performansı olduğunu görmüştük Başakşehir maçında da. İkinci yarıda aslında bir Başakşehir dominasyonu vardı. Ve belki yani Başakşehir 3-0'dan 3'e dönebilirdi. Pozisyonlar vardı ama biraz harcadılar da diyebiliriz. Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki bu performans düşüklüğünün ne olduğunu düşünüyorsun? Yani kondisyon sıkıntısı mı yoksa teknik direktörün oyuna müdahale edememesi mi? Nasıl bir nedeni var?
Ya şöyle, ben aslında Sergen Yalçın'ın maç için hazırlık, yani maça hazırlık, maç içi oyun plan değişikliklerini beğeniyorum genelde taktiksel anlamda ama oyuncu değişikliklerini başarısız buluyorum. Yani maç içinde işte daha sonra sakatlık olduğu söylendi ama işte Rıdvan çıktıktan sonra Montero'yu sol beke koydu. Montero'yu sol beke attıktan sonra zaten Montero sol bekte çok deneyimi çok az. İşte Visca'nın kanadından çok fazla akın yemeye başladı takım. Onun dışında işte kondisyon biraz daha düştü takımda. Zaten hani sürekli işte sakatlıklar, Covid, işte milli maç sonrası bir de ekstra olarak işte Aboubakar milli takımdan geldi. Ya milli takımdan dönen oyuncular vardı. İşte atıyorum Rıdvan, Ümit milli takımdan geldi. Ya buna bağlı olarak kondisyonun da etkisiyle ve işte bu yanlış oyuncu değişiklikleriyle beraber bence kötü gidiş oldu. Bir de biraz da Başakşehir'le alakalı olduğunu düşünüyorum. Başakşehir Beşiktaş'ı bence hafife aldı eksikliklerden dolayı. Başakşehir'in de bir devre arasında kendine geldiğini düşünüyorum. Yani hani orada bir Başakşehir birazcık standardını normalleştirdiği için biraz daha bir korakor mücadele oldu ama ilk yarı özelinde de yani gerçekten çok düzgün bir pres vardı ve hani o kadar stoper eksikliğine rağmen Necip Montero yan yana sırıtmadı. Yani özellikle Josef'in o defansla orta sahayı birbirine bağlaması, orada hem defansif bölümü hem orta sahaya dinamizm katmasıyla defansif anlamda da sıkıntı yaşamadık. O yüzden Beşiktaş adına iyi bir maç oldu.
Ömer, Can, size de Beşiktaş'la ilgili soru yöneltmek istiyorum. Josef'le Topal'ın karşılıklı oynaması mutlaka sizin için de artık iyi kötü anıları canlandırmıştır. Sizin görüşlerinizi alabilir miyim? Ömer, sen de başlayalım istersen.
Benim zaten biliyorsunuz öncelikle tercihim yan yana oynamaları. Fakat <laughs> bilmiyorum Can aynı fikirde mi? Muhtemelen Can Topal'ı kenara alır ama genel itibariyle bence de iki tarafı olan bir maçtı. İlk yarı Beşiktaş'ın dominasyonuyla geçti Başakşehir maçı. Fakat ikinci yarı hem Eren'in bahsettiği gibi oyuncu eksiklerinden dolayı hem de bence Beşiktaş'ın kırılgan bir takım olmasından dolayı psikolojik olarak Beşiktaş hızlı düştü ve belki işte 5-10 dakika daha olsa sonuç farklı olabilir diye düşünüyorum. Ki aslında Başakşehir'in kaçan pozisyonları da var. Yanılmıyorsam Demba Ba'nın direkt altı pasta bir işte pozisyonu var. Visca'nın var yanılmıyorsam. O yüzden aslında her ne kadar Beşiktaş dominasyonuyla geçmiş olsa da Başakşehir'in de şanslar yakaladığı bir maçtı. Bu arada senin bilerek atlamadığını düşünüyorum. Atiba da gerçekten çok çok iyi performans gösteriyor. Yani kariyer zirvesi mi bilmiyorum artık. Her seferinde kariyer zirvesiymiş gibi bahsediyoruz ama gerçekten aşırı formda Fenerbahçe'ye karşı da sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum.
Evet, Atiba için belki özel parantez lazım. Vasatı bu kadar yüksek olan birini ben hiç hatırlamıyorum.
Evet,
Yani vasatı çok yüksek bir orta saha, defans orta saha için.
ben öyle düşünüyorum. Yani takımda ne gerekiyorsa o an ne eksikse onu oynuyor. Yani 6 numara yoksa 6 oynuyor. 8 yoksa 8 oynuyor. 10 numara oynuyordu geçen senenin son haftalarında. 8 numarada inanılmaz oynadı. Yani istatistiklerine baktım ben. İşte %94 pas isabeti, ikili mücadele 5 üzerinden 5. 3 tane kilit pası var. İşte şey pozisyonunu görmüşsünüzdür. Asist yaptığı pozisyonda bizim ceza sahamızdan karşı ceza sahasına 8 saniyede gidiyor. Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
9'unda.
8 veya 10'du. Öyle bir şeydi. Yani çok hızlı gidiyor.
Hızlı gidiyor diyelim.
Ve hani orada kadrajda bile yokken Larin, yani kameraman bile şaşırdı pas Larin'e gittikten sonra. Asisti muazzamdı. Şeyin sonunda maçın son dakikası Adem Ljajic'i son çizgiden ilerleyip çıkarttığı bir top var ki yani hani o dakikada o yaşta nasıl o şeyi yapıyorsun? Ki bu arada Atiba astım hastası. Öyle bir kronik astımı da var Atiba'nın. Hani yani ona rağmen bu yaşta böyle oynuyor. Gerçekten takdir edilesi diyorum.
Maşallah.
Beşiktaş'ı bayağı konuştuk. Bir de Fener tarafına dönelim. Can, Fenerbahçe'nin son maçlardaki performansını nasıl buluyorsun? Bu hafta içi Türkiye Kupası maçı vardı. 4-0'lık galibiyetle bitti. Hem o maçı hem geçen haftaki Gençler Birliği deplasmanından da yola çıkarak Fenerbahçe nasıl bir gidişatta ve bu maçta sen nasıl bir şey bekliyorsun? Fenerbahçe nasıl bir plan bekliyorsun? Nasıl bir oyun planı? Belli eksikler de var. Buyur.
Evet, yani belli eksikler var. Hala bir kadro arayışı içerisindeyiz bence. Bunda zaten Erol Hoca'nın milli araya girmeden evvel 3-4 oyuncunun performansından memnun değilim, değişiklikleri yapacağım ve siz de göreceksiniz demesinden zaten hala belli arayışlar içinde olduğumuz belli. Oyunumuz gelişmekte. Bazı maçlarda yani Konya maçı gibi ters takımlara karşı sıkıntı yaşayacağız belli ki ligin devamında da. Ama oyun yapımız gelişmekte ve belli bir oyunu oturtmaya başladık bu aşamada. Özellikle bazı oyuncuların değişmesiyle birlikte, yani Cisse'nin forvete gelmesi, Samatta'nın biraz kenarda kalmasıyla birlikte ve Pelkas, Ozan bu iki oyuncunun sahada birlikte oynamasıyla birlikte hem dribling hem yaratıcılık konusunda da bir adım öne çıktık açıkçası. Yani bu maçta da ben bu maçın kilit noktasının açıkçası ilk yarı tut, ikinci yarı vur olacağını düşünüyorum. İkinci yarıda çünkü Beşiktaş'ın yedek kulübesine baktığımızda sağlam oyuncular yok. Onun aksine ilk 11'deki oyunculardan kötü oyuncular var ki genelde böyle olur zaten ama Beşiktaş'ta ciddi bir tık değil 2-3 tık düşürüyor gelen oyuncular. Başakşehir maçında da bunu yaşadılar. Yani oyuncu değişikliklerine bakarsak yani kenardan Gökhan Töre giriyor ama Ghezzal'ın verdiğinin yarısını verebilecek durumda bile değil. Rıdvan genç oyuncu, şüpheli olan bir oyuncu gibi sezon başındayken böyle bir oyuncu kıvamındayken şimdi çıktığı zaman takımın sanki defansif anlamda bir anda bağları çözülüyormuş gibi. Ki bence Beşiktaş'taki bu sezonun en önemli transferi Josef. Josef'in en önemli transfer olmasının sebebi şu: Atiba'ya inanılmaz bir rahatlık veriyor. Atiba gerçekten çok iyi oynuyor ama unutmamak lazım ki 37 yaşında ve bence artık gittikçe 6 numaradaki o defansif ağırlığı kaldırmaktan uzaklaşıyor. Hem fiziken açıkçası genel olarak fiziken başka bir şeyden dolayı değil. O yüzden Josef'in oradaki sertliği ve birebir teması sağlaması Atiba'ya da bir özgürlük veriyor. O yüzden bu ekstrem şeyleri 80 metre deparı, işte kilit pasları bu yüzden görebiliyoruz. Çünkü Atiba gerçekten arkaya dönüp bakmıyor. Biliyor ki orada Josef var, Josef tutacak. Bizdeki problem şuydu. Josef ve Mehmet Topal ikisi ne yapacağını bilmiyor. Yani birini öne birini arkaya koyduğun zaman ikisi de arkaya bakıyordu. Ama Atiba bakmıyor ve ileride de bunları yapabilecek belli kalitesi var. Bu açıdan ilk yarı, yani özellikle Başakşehir maçında Beşiktaş bayağı hızlı bir oyun oynadı ilk yarıda. Çok seri bir şekilde top çevirdiler. Ben inanıyorum ki Beşiktaş'ın bu oyunu bizim de oyunumuzu yükseltecek.
Çünkü bizim oyuncu kalitemiz genel anlamda Beşiktaş'tan daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bizi zorlarlarsa bizim üst seviyemizin Beşiktaş'tan daha üstte olduğunu düşünüyorum. Ama ilk yarıda sıkıntı yaşamazsak, yani ilk yarıda böyle goller yemezsek bir golü bile çevirebileceğimizi düşünüyorum ben ikinci yarıda. Hani 1-0 yesek kapatsak ilk yarıyı diyelim ki Trabzon maçı gibi bir maç olabileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Gol yemediğimiz takdirde de ilk yarıda, ikinci yarıda büyük bir sürpriz olmazsa ben bu maçı handikapla kazanacağımızı düşünüyorum.
Evet, iddialı bir çıkışlı analiz oldu. Ömer sen ne düşünüyorsun? Sonra Eren'e de söz verelim. Sanki cevap hakkı doğmuş gibi baktı da Eren.
Abi burası bizim programımız. O yüzden biz konuşacağız. Şöyle ben aslında benzer düşünüyorum Can'la. Handikaplı Fenerbahçe galibiyetiyle biter diye düşünüyorum. Özellikle ilk yarı rölanti geçecek. Sonrasında ikinci yarının özellikle başında hızlı bir başlangıçla Fenerbahçe skoru alır diye düşünüyorum. Burada bence kritik şeyler şunlar. Gökhan yetişecek mi? Bu bence kritik. Gökhan'ın yetişmemesi durumunda Nazım zaten oynamayacak anladığım kadarıyla. Uğur Kağan'dı galiba arkadaşın ismi şeydeki Ziraat Türkiye Kupası'nda oynayan arkadaşın ismi.
Evet.
Onun oynaması bilmiyorum. Çok sırıtmadı kupada ama sonuçta karşısındaki isimler de çok daha alt kalibre.
Ben
Lemos'u sağ bek olarak görür müyüz?
Abi görmeyelim.
ismini duyunca MasterChef'teki eleman zannettim. Hani küfür eden var ya.
<laughs> Olabilir.
Yani ben oynarsa Lemos'un sağ bek oynayabileceğini düşünüyorum. Gençler Birliği maçındaki gibi.
Ya umarım oynamaz. Çünkü hücum katkısı çok düşük ve yani ara sıra orta açmaya çalışıyor ama Lemos o eksiği kapatamaz diye düşünüyorum. Neyse, ikinci kısım Ghezzal'ın kısmı. Ghezzal bence şu an Atiba ile beraber Beşiktaş'ın en kritik oyuncusu, en tehlikeli oyuncusu. Bundan dolayı Ghezzal'a alacağımız önlem de çok kritik. Burada Caner mi oynayacak, Novak mı oynayacak? Bu da önemli bir etmen. Çünkü kupada Novak'la başladı. Bu yani şey yapar mı? Önümüzdeki maçın bir sinyal olabilir mi? Tabii bilmiyorum. Ben Novak'la başlaması taraftarıyım. Özellikle ikinci maçta da 5-1 kazandığımız Gençler Birliği maçında da Caner'in girmesinden sonra oyun biraz daha uzun topa döndü. Her ne kadar skor alsak da Can'ın her zaman dediği gibi Caner'li oyunla Caner'siz oyunun arasındaki farkı net bir şekilde görebilmiş olduk oyunun içinde girmesiyle beraber de. Son olarak da Atiba'yı ne kadar marke edebildiğimiz, bunu da Gustavo'ya düşer diye düşünüyorum. Gustavo Ozan'ın orada başarılı bir performansla elimine edebileceğini düşünüyorum Atiba'yı.
Ben hemen şey sorusunu da eklemek istiyorum. Hem Eren sana sorayım hem aslında Ömer'le Can'ın hepinize soruyorum. Dorukhan'ın olmayışı nasıl etkileyecek sizce? Dorukhan sarı kart cezalısı olacak. Kart cezalısı daha işte yani.
Ya şöyle, Dorukhan son maçta çok iyiydi.
Yani ben bayağı beğendim. Aslında ondan önceki maçta da çok iyiydi. Biraz bu işte mevzular var ya, Fener'e gidiyor, geliyor falan mevzuları.
Emre abim.
Ondan dolayı insanlar önyargılı izlediği için Beşiktaş taraftarları, onlar da aynı şekilde performansını daha az şey yapıyorlar, görüyorlar bence. Ama buna rağmen ben büyük bir kayıp olacağını düşünmüyorum. Çünkü Rosier'i bilmiyorum, izlediniz mi? Gerçekten yani benim Adriano'dan beri Beşiktaş'ta izlediğim en iyi bek. O yüzden yani Rosier'e kesinlikle sağ bekte bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Diğer yandan da Dorukhan'ı orta sahada başlatmanın mantıklı olmadığını düşünüyorum. Çünkü her ne kadar mesela Mensah geçen maçta etkisiz kalsa da orta sahada driblingle dikine ileriye doğru gidebilecek bir oyuncu eksikliği var takımda. Hatta bu yüzden Atiba zaten bu işlere kalkışıyor. Eğer Mensah biraz gününde olursa, ki biliriz ki Fenerbahçe'yi de sever, etkili olabilir diye düşünüyorum.
Evet Ömercan, sizin görüşleriniz ne bu konuda?
Buyur Can.
Tam başlıyor Ömer.
Ha, ben başlayayım. Ben Mensah konusunda benzer düşünüyorum. Hem Fenerbahçe'yi sevmesi konusunda hem de biraz tarz olarak da Ozan'a benziyor diye düşünüyorum. Rosier'in şeyi sorun olabilir diye düşünüyorum. Yani Ghezzal'la beraber ikisi biraz ofansif kalabilirler diye düşünüyorum. Arkada Perotti'nin oynaması olasılığı. Yani şimdi Maradona da öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Sosa Perotti gideceğim diyormuş galiba. Öyle bir şey duydum ama.
Yalan yalan.
O yalan ya.
Umarım doğru değildir yani.
O yalanmış. Gerçek değil.
Ben şey diyeceksin zannettim. Maradona öldü artık en büyük Arjantinli <laughs> Perotti diyeceksin zannettim.
O zaten öyleydi. Öyleydi, ben sadece tartışma ortadan kalktı yani. Perotti bilmiyorum yani. Rosier biraz karşısında şey kalabilir. Defansif anlamda zayıf kalabilir. Bizim de en önemli gücümüz tabii işte Perotti olacak yani.
Evet, yani ben de Dorukhan açısından şöyle düşünüyorum. Dorukhan'ı sadece şey olarak bakmamak lazım bence. 11'e girerdi. O zaman Dorukhan'ın olmaması çok bir etki sağlamaz diye düşünmemek lazım bence. Gerçekten Beşiktaş'ın yedek tarafı sıkıntılı olduğunu düşünüyorum ve Dorukhan orada ilk 11 başlamasa bile en azından o orta sahadaki dinamizmi tutmak adına iyi bir yedek oyuncusu olabilirdi. O yüzden Dorukhan'ın olmaması bizim için bir avantaj olacağını düşünüyorum. Ayrıca her zaman yani normalde Caner'in oynamaması taraftarıyım bence. Novak'ın oynaması taraftarıyım ama bu tarz maçlarda biraz daha yani derbi maçları tam olarak hocaların taktiklerinin işlediği maçlar olmuyor. Son Galatasaray Fenerbahçe maçı hariç orada Onyekuru'yu şişirip şişirip bizi dağıttılar. Ama onun dışında genelde taktiğin değil de biraz daha karakterin ortaya çıktığı, oyundaki özverilerin ön plana çıktığı bir müsabaka oluyor. Bu yüzden Caner'in özellikle böyle hani 4 yıllık aradan sonra dönmesi, yani Caner'in ben içinin şu an yandığını hissedebiliyorum.
Yani şu an orada bir asist, bir gol onu çok büyük bir şekilde heveslendiriyordur eminim. O yüzden bu maçta ben Caner'in oynaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Necip ve Montero. Necip'in savunma bilgisinin yetersiz olması, pozisyonlarda, yan toplarda nerelerde durması gerektiğini tam olarak bilememesinden dolayı Caner'in etki ortalarında büyük bir şekilde afallayabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Caner'in sahada olması Caner'e artı bir asist yazabilir bu maç özelinde.
Ben araya girmek istiyorum. Hem taktik olarak hem de karakter olarak ben Caner'in oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Caner Perotti ikilisini.
Linç vakti. Linç vakti.
Tamam abi, bu sefer bana. Ya şöyle dediğim gibi Rosier Ghezzal'a karşı ikisi çok ofansif kalacaktır. Böyle bir riske girmemize gerek yok. Zaten biz oyunu çözebiliyoruz. Sıkıntı yaşarsan 60'ta 70'te alırsın zaten Caner'i. Bombalarsın yani ortalarla ama Caner'in başta alınmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, artık yorumlarda linç yiyecek yeni kişi Ömer oldu. Artık Can Canerci.
Ben de Ömer'e katılıyorum ya. Bence Fener açısından ya ben isterim Caner oynasın. Çünkü Caner'in işte o pozisyon bilgisindeki eksikliği vesaire ki Ghezzal gibi tam tersi bu açıdan böyle oyun zekası yüksek bir oyuncuya karşı kesinlikle problem yaşayacaktır. Arkasında da Rossi oynayacak. Yani Caner oynarsa bence sol kanatta Fener sıkıntı yaşayabilir ama Nova oynatıp risk almamak varken yani neden Caner oynasın?
Abi burada benim aklıma şey sorusu geliyor. Yani program sonuna gelirken de şöyle bir soru sorayım. Mesela Caner Galatasaray maçında Feghouli ve Ömer Abdullahi'ye karşı gayet iyi oynamıştı. Yani öyle çok net pozisyonlar da vermedi. Çok da hırslıydı yani Can'ın bahsettiği o hırsı görebiliyorduk. Yani neden bu maçta olmasında ya bir önceki yani Galatasaray maçında yapmıştı bir emsal var.
Şöyle ben Caner'siz oyunun daha derli toplu olduğunu düşünüyorum. Konuştukça artık daha şey hissediyorum, <laughs> hissediyorum kendimi. Daha derli toplu olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani kısa vadede seni kazandıracak şeyler yapıyor olabilir ama uzun vadede oyun Caner'siz olacak diye düşünüyorum. Novak'a geçecek diye düşünüyorum ve yani Caner bir kanat opsiyonuna dönüşecek bence. Ya da işte orta sahada bir dinamizm, yani Ömer Bayram gibi olacak diye düşünüyorum. Sol bekten biraz daha devşirilecek diye düşünüyorum tekrardan. O yüzden
Abdullah Avcı hocam doğruyu görmüştü diyorsun yani.
Aynen. Abdullah Hocam sağ orta saha, sol orta saha bile oynattı.
yani zaten biliyor hocam.
O yüzden.
Yani benim Caner'le alakalı düşüncem nacizane o şekilde.
Anladım. İstiyorsanız skor tahminlerine geçelim. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, benim yok.
Yok. Skor tahmini önce Eren konuk olarak senden alalım istiyorsan. Senin maç için bir skor tahminin nedir?
Ben en son verebilir miyim?
Tabii sen nasıl istersen. Can senden başlayalım. Handikaplı iddia etmiştin. Handikapın direkt skor olarak verir misin? İddiacılar sevinsin biraz.
Evet. Tabii hatta ben iddiacılara bir de gol atacak adam, bir gol bir asist de vereyim. Şöyle asist Caner'den gelir söylediğim gibi. Bir tane golü Pelkas'tan bekliyorum. Pelkas'ın gol atacağını düşünüyorum. Yani 2-0 3-1 var ama ben böyle durumlarda daha fazla gol görmek adına yüksek skor tercih ediyorum her zaman. O yüzden 3-1 Fener alır diyorum. Hatta ben ilk yarıda potansiyel yiyeceksek golü ilk yarıda yiyeceğimizi söyleyeyim.
Peki Ozan abi Ozan da Beşiktaş'ı sever diyebilir miyiz?
İddiacıların cebini dolduruyorum.
Mensah'ın Fener'i sevdiği gibi.
Sever, çok sever.
Ozan abi Beşiktaş'ın.
Böyle bir şey var mıdır?
Çok çok sever canım, çok sever. Yani
Yani Ozan'dan bir gol görebilir mi iddiacılar?
ya şu an ben eminim şu an yani Ozan'la Caner kampta aynı odada mı kalıyor bilmiyorum ama muhtemelen kalmıyorlar. Yani maçtan evvelki gece Ozan'la Caner aynı odada kalıyor. Öyle ateşliyorlardır yani birbirlerine. Ben buna eminim. Zaten bu YouTube katıla da düşer maç sonu diye. Ondan görürüz ama şaka bir yana bu maçta 3-1'lik bir skor olabileceğine ben ciddi anlamda inanıyorum.
3-1. Ömer senden alalım senin.
Ben Can'a katılıyorum. Golleri de söyleyeyim. Pelkas, Ozan Cisse. N'Koudou atamaz ama N'Koudou bizi biraz yorar gibi geliyor. Yani sürpriz bir oyuncu. O yüzden N'Koudou'ya dikkat. 3-1. Utku hata yapar. Altay'a selamlar diyorum.
Eren senin tahminini alalım.
Ya açıkçası realistik bakınca valla ben de Fener galibiyeti diyecektim aslında. Ben de 3-1 Fener galibiyeti diyorum. Nasıl olsa Beşiktaşlı.
Herkes 3-1'ci.
Oho.
Peki Beşiktaşlı yanın ne diyor?
Burada
Beşiktaşlı realist bakmayan, Beşiktaşlı holigan olan tarafında nasıl bir şey var? O da mağlup oluruz diyor mu?
ya şöyle bence illaki zaten karşılıklı gol olacak diye düşünüyorum. Bir de biz zaten kaos futbolu oynuyoruz.
KG var. KG var önerisi geldi galiba iddiacılara.
Alırsak da biz muhtemelen işte 2-1 alırız diye düşünüyorum.
O zaman en son ben skor tahmini yapayım. Ben 2-1 diyorum. 2-1 Fener alır diyorum. Derbi olduğu için çok gollü geçer mi? Emin değilim. Yani Beşiktaş derbileri genelde gollü geçer ama ben 2-1 biteceğini düşünüyorum. Fener'in kazanacağını.
Ben ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Bizde Mustafa değil mi en önde olan? 3 veya 4 tane bilme şeyi var.
Evet.
Evet.
3'te.
Mustafa'nın bilmesinin sebebi şu. Mustafa çok şey yapıyor. Yani çok olasılıklara dağıttığımızda en olabilecek skoru yapıyor.
Mustafa bak Can sen yapıyorsun onu.
Ben mi yapıyorum?
Onu sen yapıyorsun. Kaç defa 1-1, 2-1, 2-2 böyle şey sayılar söyledin.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben şunu yapmayı öneriyorum.
Bu yayından sonra ben söylediklerimi not alacağım. Bir sonraki yayına böyle başlıyoruz.
Tabii.
Bak Beşiktaş galibiyeti yayınına inşallah böyle başlıyoruz. Ben tek tek verdiğim skorları söyleyeceğim. Eminim ki çoğu biraz daha böyle futbolu güzelleştirecek skorlar. Hiç böyle Mustafa gibi derbi 2-1. Sen gözünü kapatsan derbi 2-1 diyorsun.
Bu arada ben 3-1'i de bildim ya. Benim bildiklerim 2-1 değil ki.
Trabzon maçına sen 2-1 dedin, o 3-1 dedi, ben 4-1 dedim.
2-1'e 3-1'e kazandı. Şöyle ben şunu öneriyorum bu arada. Bir sonrakilerde puan alma açısından bir iddia sitesi belirleyip oradaki oranlar kadar puan almayı öneriyorum. Adam 1-1'i biliyor. Ben diyelim ki 6-0'ı bildim. 6-0'ı bilmek 1 mi? O yüzden
Evet.
Şöyle 6-0'ı bilirsen seni alkışlarız.
biraz daha katlanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu kadar. Bence bu kadar detaya girmeye gerek yok. Alkışlar geçeriz.
Tamam. Ok.
Tamam, bu arada evet Can hatırlattığı için teşekkür ederim. Ben 7'de 3'le bir lider olarak götürüyorum. Benden başka herhalde bilen bir kere Ömer oldu. Skoru direkt bilebilen. Can ve Berk.
Ben de bir kere bildim galiba.
Tamam, Can da bir kere bilmiş olsun.
Olabilir.
Emin değilim de o listeye ben bakarım notlara. Sizin bu arada maçla ilgili yorumlarınızı, skor beklentilerinizi yorumlara bekliyoruz. Videomuza like atmayı da unutmayın. Eren, sana çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere diyelim o zaman. Yakın markajda kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güzel.